Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimde Meta'nın göz bebeği Roger kahramanı var. Çok nadiren kalan, Mistik Zafer'de banlanan bir kahraman. Mystic'te, Mistik Zafer'de güçlü, gerçekten çok güçlü. Alt liglerde falan free'den kalıyor. Aklınızda olsun, eğer kalırsa direkt kitleyebilirsiniz, alabilirsiniz. Hızlı şekilde lig yükseltmenizde faydası olur.
Mobile Legends!
Şöyle hemen mid'e doğru gidelim. Orman itemimizi ikinci seviye yapalım.
Five seconds till the enemy reaches Smash them!
X P alacağım. Orman itemini o yüzden almıyorum. İlk üç milyondan X P alacağım. Normal rotasyon zaten. Ormancı rotasyonu üç aşağı beş yukarı bu şekilde. Tabi elinizdeki kahramana göre değişebilir. Jawhead alınca ben mesela bazen red'den başlıyorum. Karşı blue'yu darlıyorum gidip. Red'imi hızlıca alıyorum. Değişik taktikler yapılabilir ama üç aşağı beş yukarı bu şekilde. Vuracağım ona bir tane. Zıplatsaydı eğer onu keserdik çok rahat. Valir Q Q yapardı.
俺の武器は銃だけじゃないぞ。
Güzel. Akdeniz de bizim tarafta çıkmış. Güzel. Şanslıyız. Güzel başladık oyuna. Yukarıdakiler de agresif oynuyor. Çift altın lane yapmış onlar.
Good game!
Esmer'in dikkatli oynaması lazım. Burada bir şeyler oluyor aslında. Gidebilirim.
Need assistance.
Orayı kollayayım da. Bakayım. Oraya bir yaklaşayım da. Pozisyon var gibi.
Thank you.
Yok, çıktılar. Zaman kaybettik biraz.
獲物の匂い。
Girecekseniz girelim. Yoksa adamlar da bekliyor orada. Çimde kempliyorlar. Oraya girsek her türlü kazanırız. Valir faktörü var. Q Q faktörü var. Ama karşıda da misilleme ve şey var. İnfaz var. Bu adamın da shield yok. Güzel. Kırmış onu. Oraya oynayacağım direkt. Dördüm. Çok güzel. Nata kesti onu sanırım. İnfazı var mı? Varmış. Tamam. Nata kesmeseydi ben geliyordum. Fiskesini falan alırdım. En kötü keserdik ya da. Bunu da alalım hemen. Fazla vakit kaybettik. Kuleye vurmakla uğraşmayacağım.
Need assistance.
Küçük zırh parçası aldım. Ayakkabıyı direkt armor yapabilirim. Karşıda Link var. X-Borg var. Leomord var. Sıkıntı yaratacak karakterler biraz. O yüzden direkt armor alayım. Fight'ta biraz daha az hasar yerim en azından. Zaten kurt formunda daha az hasar yiyor biliyorsunuzdur belki.
Sorry.
Geliyorum. Ona bir Q atabilirsem yavaşlatırım.
威力をに受けてみるか。
yedi Q'yu zıplayacağım. Çok az canı kaldı. Ke tüh. Keşke smite'ım erken dönseydi de iki saniyesi vardı. Gerçek hasarıyla keserdim. Orayı oynayabilirim.
じゃない。
Esmer'i kesmiş bunlar. Muhtemelen ultileri kullanmış olabilirler. Şu minyonu arkadan alsak.
Gatot'a vuracağım ilk. İlk Gatot'a vuracağım. O kaçamaz. Şeyi var. İnfazı var. Q çok güzel. Geldim ona da hız aldım zaten. Bir Q daha. Çok güzel. Tanka fokuslamak ne kadar doğru? Şöyle. Adam infaz girmiş. Girmeden önce spelline baktım. Gatot'ta da misilleme var. Kuleyi ona çevirdim. Zaten kuleden hit yedi. O şekilde çok rahat iki kill'i de alabildim. Yoksa biri kaçardı. O yüzden Gatot'a fokusladım direkt. Ultisi yok şu an Gatot'un. Güzel ama öldü herhalde Esmer. Yani spellere falan maç esnasında maça girmeden önce dikkat edin arkadaşlar. Aklınızda olsun. Mesela lane'de oynarken adamda infaz vardır. Kafanıza infazı atar. Birebir fight'a girersiniz. Geldim oraya. Çıkmayı tercih etti. Tamam. Burası beş. Fight istiyorlar. Fightlamayalım. Çarpım var. Güzel aldım ben. Fightlamayalım. Burası beş. Onların fighter'ları çok güçlü. İstediklerini vermeyelim. Hata yaparız. Hayır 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 hayır. Girme girme girme. Hayır. Dedim alacağım ben. X-Borg var. Leomord var. Ultileri çatlattıkları zaman yok oluruz yani. Farmda iyi durumdayım ama hata yapmak istemiyorum. Güzel. Ekmek alamadılar buradan. Şu turtle'ı hemen aslında ben alabilirim. Bir görüş alayım, linkten falan gireceğim ya. O riski alacağım. Smite'ım var gerçi. Smite'ıma güveniyorum. Yukarıdalar. Okey. Tamam, Link de yukarıda. Çok güzel. Free turtle. O çocuk öldü muhtemelen. Bence güzel bir takas. Bunu alıp bir de o X-Borg'u kesersem ben. Bakayım, kalkanı full. Kırarım ben bunun kalkanını ama. Bir Q'da yırtarım kalkanını. Girdin mi Oğuz? Geldim. Geldim geldim. Yırttım kalkanını. Q'yu yedirdim. Fiskesi olabilir bunun. Aynen. Üzerine atlayacağım sandım da Q'm dönmemişti. Q. Çok güzel. Geliyorum onu da. Ölme. Ulti bastı. Q diyeceğim. Kritik mermi. Çok güzel. Temiz. Orada ulti bastı. Pençe yeteneğim yani şey bu sıçrayan Q yeteneği yengece gitti. Orada dodge'ladı beni. Güzel dodge'ladı ama Q'yu kafasına yedi. Valir de çok güzel oynadı orada. Sabitledi onu. Hemen buff'lara dönelim. Öndeyken farmımıza farm katalım. Ormanlar zaten çok hızlı dönen bir karakter.
Orayı arkadan yılanlayabilirsek toplarız orayı. Güzel. Kalkan da yok. Geldim. Çok güzel. Bunu keseceğim. Q hop. Güzel. Slow attım. Smite. Çok güzel. Güzel combo. Double slow yedi.
体に不思議な力が。
Bunu denemeyeceğim. Çarpı vardır. Bu alır da. Rahat vermek istemiyorum. Satıyor bu. Ne yapıyor? Misilleme bastı. Slow attım. Bir tane daha. Bir tane daha.
俺の武器は銃だ けじゃない。
Ultisini de aldık. Güzel. Kuleyi alalım. Bana çevirdi kuleyi. Bir tane daha. Ah be, çok şanslı. Kuleye gitti. Range'den çıktı. Düz it kuleye gitti. Blue'su var onun da. Benim red'i almam lazım. Hasarımı maksimuma çıkartmam lazım ama vermek de istemiyorum. Çarpım var. Almış bile. Nerf yiyecek şükür kolsuz. Hero'su. Gene alın Roger. Laz kızmış ya. Hamsi Reis sinirlenmiş. Ne yapalım kardeşim? Banlasaydın o zaman. Çok nadiren Roger oynarım. Onda da adamın yazdığına bak. Gıcık oldum ama ben şimdi ona. Ona bir kışkırtma mı yapsam, ne yapsam, ona mı fokuslasam? İsyan mı ettirsem onu? Lazlarla zaten benim yıldızım pek barışmıyor. Çok inatlar. Onu biraz güzel fight. Çok güzel geldim. Keseceğim onu. Güzel Laz'ı kestim. Misilleme bastı eleman ya. Çok hasar yedim X-Borg'dan. Olsun. Leo'yu çıkarttık aradan. Bana bir günahkar ver. Bu maç günahkar şart. Leomord Fighter amblem. X-Borg var. Gatot var. Gatot çok sıkıntı ya. A D hasarsanız eğer Gatot çok sıkıntı yaratıyor gerçekten. A P demeci çok yiyor ama A D demeci hem az yiyor hem de yansıtıyor size sürekli. O yüzden tanki kahramanların düşmanıdır günahkar. Canavar avcısı falan şimdiki ismi. Ben eski terimini kullanıyorum. Eski adını kullanıyorum. Günahkar. Hemen buff'ları falan alalım. O Leo'yu biraz kollayacağım, kovalayacağım ya. Onu biraz kışkırtacağım ben. Blue şey mi aldı? Turtle alıyor. Geldim sana. Geldim geldim geldim.
お前たちもいつか呪われるぞ。
Bozmuşlar. Çok güzelsin. Girmeyeceğim. Tam giriyordum. Gatot zıpladı. İyi ki girmemişim. Şuradan bir Q gönderdim. Uzaktan uzaktan böyle vuracağım.
Onlar hazır orada bekliyorken şuradan hemen bir Ninja Turtle'ı alırsam şahane olur. Zaten Link ölü. Çarp atamazlar. Turtle de orada. Güzel. Çarp atmaya gerek yok bu Turtle'a. Dursun çarpım. Hasar vermek için kullanırım. Yavaşlatmak için kullanırım. Zıpla. Geri çıktı. Kuleyi alabiliriz aslında. İnsan formuna geçip şöyle. Güzel. Çok iyisin Nata. on numara. Kaç kaç Link geliyor kaç. Keseceğim ben onu. Smite attım. Çok güzel. Bir tane daha. Çok şanslı adamsın var ya Link. Q'm dönseydi ölmüştün. Şu Blue'sunu hemen alabilirim. Çarpım yok ama gelirse duvardan smite'lar alır. Güzel, aldık bunu da. Farmımız gayet iyi. Şu ormanları, yeşil noktaları hemen yok edelim. Çok fazla yanıyorlar. Bunları alın arkadaşlar. Boşta gördüğünüz zaman buraları komple dönün ki hem siz farmlayın hem de rakip takım almasın. Farmdan geri kalsın. Bunları değerlendirin. Altta yengeç de var. Yengeci de alırsam çok güzel olur. Almazsam karşıya gidecek çünkü. Güzel. Günahkar da bitti. Şimdi bana fırtınayı ver abi. Sonrasında kanat alırım. Umutsuzluk en son ayakkabıyı satıp alabilirim. Dedim onu. Yırtacağım onu. Yırttım kalkanını. Çık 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 çık. Kaç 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 kaç. Slow attım. Oz dönüp oynayacağım orayı. Atsınlar. Güzel. Girdim. Slow attım ben ona çarpla. Çok güzelsin. Geldim. Ölümsüzlük varmış. Onu kesseydim tamamen. Güzel kesmişler. Geldim geldim geldim. Laz'ı bana bırakın. Laz'ı bırak bana. Çok güzel. Nata kesti ama. Orada ölümsüzlüğü olmasaydı canım da olacaktı benim. Devam edebilecektim. Fight'a da devam edemedim. Adamın ölümsüzlüğü vardı. Lord'u hemen ben ninja şeklinde alabilir miyim acaba? Çünkü bu maç uzayacak. X-Borg var. Change var. Bayağı soğuturlar bu maçı. O yüzden ne kadar kule açabilirsek bu Lord'la kar. Gelen giden de yok. Smite'ım da var zaten. Çalamaz benden. Aldım gibi. Güzel. Bu Lord'la biteceğini düşünmüyorum. Change ulti atar Lord'a. X-Borg da var. Eskiden biz yapıyorduk bunu. Ekip gücü kastığımız zamanlarda Change artı X-Borg alıyorduk. Oyunu akşama kadar tutuyorduk. Oyunlarımız otuz beş dakika, kırk dakika, kırk beş dakikaydı hep. Kaybettiğimiz oyunları çeviriyorduk mesela o şekilde.
Telefonum yine ufaktan ufaktan kasıyor. Şurayı da itlersem güzel olacak. Fırtınayı da bitirdik. Çok güzel. Geldim oraya, geldim geldim geldim. Vermeyelim onu. Güzel. Q ile aldım. on numara. Esmer kesti onu herhalde. Bölümsüzünü alırsa çok güzel. Misilleme attı. Esmer'i kesti. Wow. Kule bendeymiş. Hiç fark etmedim. Ulan ben de şeye vuruyorum sanıyorum. Kule bendeymiş. Az kalsın gidiyorduk. Neyse fullledik canı. Devam. Günahkar bitmeyen savaş. Çok can çalıyorum şu an ben. Tık tık. Ultisini attı. Güzel. Kaçmış gibi yapıp buna geri dönüp kessem mi? Gel buraya lan. Hamsi gel buraya. <laughs> Nasıl çıldırıyordur şu an var ya. İnfaz girmiş Leomord'a. Ver bana kanadı. Yani Khufra var. Esmer var. Valir var. Nata var. İnfaz Leomord oynuyorsun. Sonra diyorsun ki Roger'a kolsuz Eros'u. Banla kardeşim o zaman. Nerf yedikten sonra da oynarım ben. Hiç değişen bir şey olmaz. Şunları da toplayalım toplayalım hemen. Hızlı hızlı. Bize bir lord daha lazım. Ya da güzel bir fight lazım. Khufra'nın iş yapması lazım.
銃弾の威力を試 しに受けてみるか。
Güzel. Ultisini aldık. Kesemezler beni kolay kolay. Çıkabilirim. Bu kahramanın en güzel yanı dodge'lama yeteneği var ve çok mekanik, hızlı koşuyor. Canı da doldurduk. on numara. Bir tane ormanla can dolduruyoruz şu an. Can fullliyoruz.
俺の武器は 銃 だけじゃないぞ。
Kanat da bitti. Güzel. Gatot geliyor. Ne yapıyorsun sen? Çılgın. Uzaktan vuracağım. Geldim. Zıplayacağım ona direkt. Isır oğlum onu. Çok güzel. Kırdım kalkanı. Smite attım. Keserim ben bunu. Yetişeceğim ona. Hop. Küm sıfırlandı. Gel buraya. Au! <laughs> Geldim buraya. Bunu da keserim. Bunu da keserim. Zıpla. Çok iyisin Oğuz. Manyak. Nerede o eleman? Laz nerede? Salmaz o bana penta. Geride bekliyor. Gireceğim ona. Süresi geçti ama. Muhtemelen süresi geçti. Adamsın Valir. Geldim. Aa geçmemiş. Çok güzel. <laughs> Hamsi tava. Hamsi. Salmadı da Valir çok güzel oynadı. Gerisine geçti, itti onu.
俺の武器は銃だけじゃないぞ。
Gatot neler yapıyorsun Gatot? Minyonu tutmaya çalıştı. Bitmeyecek ki, Chang'e doğdu. Bizim bu oyunu bitirmemiz zor ya. Üstünlüğü onlara verirsek kaybederiz. Bize bir Lord lazım da. Şu ayakkabıyı umutsuzluk yapmak istiyorum. Ben para biriksin. Ama ondan önce bir red buff alsam ben daha iyi olur.
試しに
Red buff alırsam gerçek hasar vura vura Lord'u daha hızlı keserim. Ayakkabıyı da satıp umutsuzluk alırsam Q yeteneğim hayvani bir güce kavuşuyor. Çok vuruyor. Böyle direkt pençeyle çence falan dinge tek atabilirim yani. Bir pençe yani zıplayış skill'i bir düz vuruş yok ederim. Leo gelmeye çalışıyor buraya. Darlıyorlar onu, güzel. Link gelebilir, çarpım var ama. Oyun kasma. Güzel. Geldim ona. Nerede o Laz? Kaçtı Laz.
逃げられると思うか。
Bu Lord'la bitirmemiz lazım bizim oyunu da. Umutsuzluğa da çok altın var. Ben acaba zırh delme yapıp kuleye kitlesem mi? Ayakkabıyı satsam. Şu zırh delme dursun da gold yeterse zırh delme alacağım. Direkt kuleye daha fazla vurmamı sağlıyor zaten. Kuleye fokuslayacağım. Yoksa Chang'e ve Xborg var, maçı çevirebilirler.
銃弾の威力を試しに受けてみるか。
Uzaktan uzaktan vurmam lazım. Kafa atmak istemiyorum. Pozisyon bulursam gireceğim. Şu kuleyi açmak daha mantıklı. Güzel. Her tarafı açtık. Ver abi bana zırh delmeyi, yetmiyor. Az gold lazım bana. Şu minyonu kesersek. Güzel, bitti. Slow attım ona. Yok abi, bütün minyonu lordu falan erittiler, tutarlar. Bizim Kufra'nın bir oyun yapması lazım. Karşıda saf yok, adam akıllı. O öyle bir duvara çarparsa yok ederiz de. Şu minyonu alacağım hemen hızlıca.
逃げられると思うか。
Sattı o aslında. Çok güzel. Direkt yırtacağım onu. Hop. Güzel. Ulti atamadı. Vuruyorum onu. Kenardan kenardan vuruyorum. Girmemiz lazım Gatot yokken. Fightlamalıyız. Saldır. Kule bana kalıyor abi. Vuruyorum vuruyorum. Çok güzel. Yok ettim onu. <laughs> Laz'ı yok ettim. Devam devam.
お前たちもいつか 呪われる。
Kenardan kenardan. O da öldür. Zıplayacağım. Zıplayacağım onu. Çok güzel.
X-Borg'a dikkat. O çenceye yetişmem lazım. Onu yok ederim. Yetişirsem bir kere zıplasam. Gel buraya. Öldün oğlum. Çok güzel. Vur kuleye. Bunu da keselim ya da dur. Güzel. Temiz bir oyundu. Takım çok güzel oynadı. on numara beş yıldız bir takım uyumumuz vardı. Hele orada penta atayım diye kral hareket yaptılar. Ellerine kollarına sağlık. Fiske attılar. Kuleyi falan tankladılar. Adamı bana doğru itti. Yoksa adam kaçıyordu. Güzel bir takım oyunuydu ya. Bayağı keyif aldım. Roger gerçekten eğlenceli ve güçlü bir kahraman. Nerf yiyecek ama nerf yese de yine güçlü olur bence. Şöyle hepsini öveceğim. Güzel bir oyundu. on yedi bir üç oynamışız. Bayağı bir skor almışız. Zaten Roger oynadığınızda kill kalıyor arkadaşlar. yüzde otuz altı yüz K'da demeç atmışız. İyi bir demeç. Arkadaşlar bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun.